A K P artık kaybetmeye çok yakın, ana muhalefet partisi olma yolunda hızla ilerliyor. Olası bir erken seçimde çıkacak tablo artık bu. İşte bu yüzden A K P erken seçime karşı çıkıyor. Yayınlanan anketlerin hepsine baktığınız zaman A K P oylarındaki düşüşü görüyorsunuz. Sözcü gazetesi O R C araştırmanın son çalışmasını yayınladı. otuz iki ilde gerçekleştirilmiş bir çalışma iki bin on sekiz yılı ile bugünkü veriler karşılaştırılıyor. A K P dört yılda yüzde on beşi aşan bir oranda oy kaybetmiş. Bu rapora bakıldığı zaman bu büyük bir rakam. M H P de oy kaybeden partiler arasında oyunu en fazla artıran parti ise İYİ Parti. Türkiye geneli için yapılan hesaplamada A K P'nin oyu iki bin on sekiz yılında yüzde kırk iki nokta elli altı iken yüzde on beş virgül kırk altı puanlık kayıpla yüzde yirmi yedi nokta bire düşmüş durumda. Çok sayıda anket ortalamasında ise A K P'ye baktığınız zaman en baba oyu yüzde otuz. Yani yüzde otuz iki, yüzde otuz üçü göremiyorlar ki bu A K P için sonun başlangıcı demek. yüzde otuz dördün bile altında. iki bin iki yılında iktidara geldiklerinde oy oranları yüzde otuz dörttü. M H P'nin oyu da iki bin on sekiz yılındaki rakamlara bakıldığında yüzde on bir nokta birden yüzde yediye kadar düşmüş durumda ki baraj da zaten yüzde yediye düşürüldü. Buna karşılık iki bin on sekizde yüzde yirmi iki nokta sekiz olan C H P'nin oyu birazcık artışla yüzde yirmi dörde kadar çıkmış. İYİ Parti'deki artış ise çok büyük. yüzde dokuz virgül doksan altı olan İYİ Parti'nin oyu yüzde yirmi ikiye kadar çıkmış görünüyor O R C anketinde. Çok sayıda anketin ortalamasına bakıldığında ise İYİ Parti'nin oyu en düşük yüzde on altı ki bu zaten büyük bir başarı. Olası bir seçimde veya erken seçimde muhalefetin, tekrar tekrar dile getiriyorum, doğru bir aday çıkarması durumunda bu iş ikinci tura kalmadan birinci turda bile bitecek. Birinci turda A K P kaybedecek.